Eyvallah, sağ olun. Aleykümselam. Nasılsın abi? İyisin Necati abi. Eyvallah. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Eyvallah, sağ olun. Oo, nasılsın? Başkan iyisin. Hayırlı yolculuklar.
İlerledim.
Evet.
Meşgul değil mi?
Ne kadar, kaç mil sürat yapıyor kaptan?
30. 30 knot servis süratimiz.
Bu joystickle mi idare ediyorsun gemiyi?
O dümen konumu yanında Ben bir geçebilir miyim?
Ha, bu dümen. Kaptan bir gel, tarif et.
Ben de çıkayım. Çekmek isteyenler
Yedek kaptan olarak şey yaparız, kullanırız.
İki tane ana makinemiz var.
Evet.
Bu da manevralarda gerektiğinde dümen olarak
Ha, dümen olarak kullanılıyor. Zaten ne diyorsunuz ona? Land Cruiser şey gibi arabalardaki
Otopilot sistemi Doğru, o da mevcut.
otopilot sistemi.
Onu açık deniz seyrinde liman kalkışlarından sonra kullanıyoruz.
Evet, bu gemi Avusturya
Gemi Norveç yapımı.
Norveç yapımı.
Norveç yapımı, katamaran.
Ha, katamaran.
Hafif hızlı yolcu gemisi olarak geçiyor.
Evet.
340 yolcu kapasitesi.
Başkanım böyle bakabilir miyiz? Fotoğraf
Evet.
Çekebilirsiniz de, yani müsait yani.
Evet. Çünkü bu şeyde de var tabii, kuzeyde de var bu.
Yuvarlamasın.